İzleyen herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bethy. Bethy. Söylemesi çok zor. Neyse, bu kanalda M B T I ile ilgili kendi düşüncelerimi aktarmaya çalışıyorum. Ve bu videoda artık fonksiyonları anlatmaya başlıyorum. Bence şu an içinizden nihayet dediniz. Çünkü dört beş videodur fonksiyon deyip duruyorum. Hani bilmeyenler ne bu artık, hani bu ne deyip duruyorlardır muhtemelen. O gün geldi, artık fonksiyon öğreniyoruz. Bilmeyenler varsa bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Fonksiyonlar genel olarak kişilik tiplerimizi oluşturuyordu. Ve bizim kullanım sıralamamıza göre, yani her kişilik tipinin bir fonksiyon dizilimi vardı ve hangi fonksiyon hangi sıradaysa kişilik tipimizi o sırasına göre etkiliyordu ve bu şekilde bizim kişilik tiplerimiz oluşuyordu. Daha önceki videolarımda bir tablo göstermiştim. Onu tekrar inceleyelim. Orada bütün fonksiyonlar yazıyordu. Şimdi neydi? Her insanda sezme, algılama, düşünme, hissetme, bunların hepsi bulunuyordu. Ancak bunların hepsinin ya içe dönük ya da dışa dönük olanı vardı fonksiyon dizilimimizde. Yani dışa dönük sezme ya da içe dönük sezmeden sadece bir tanesi bizim fonksiyon dizilimimizde bulunuyordu. Ya dışa dönük seziyoruz ya da içe dönük seziyoruz. Fonksiyonları ekranda görüyorsunuz zaten. Şimdi tek tek okumak istemiyorum. <laughs> Bunlar bizim fonksiyonlarımız. Ve bu videoda hangi fonksiyonları anlatacağım? Dışa dönük sezme ve içe dönük sezme ya da dışa dönük ön sezi veya içe dönük ön sezi olarak da geçiyor. İnternette dışa dönük ön sezi extroverted intuition yani Ne diye geçer. İçe dönük ön sezi de introverted intuition Ni diye geçer. Ne ve Ni diyeceğim. Bu şekilde yani bu video bittiği zaman iki tane fonksiyonun ne işe yaradığını, kişilik tiplerimizi nasıl etkilediğini öğrenmiş olacağız. A, bu arada bu videoyu en iyi anlayacak tipler N F P, N T P, I N T J ve I N F J olacaktır. Çünkü dışa dönük önsezi fonksiyonu N F P ve N T P'nin ilk sırada kullandığı fonksiyon ve içe dönük önsezi I N T J ve I N F J'nin ilk sırada kullandığı fonksiyon. Yani muhtemelen bu videoyu izleyen bu tipler diyecek ki evet bu benim. Çünkü aslında siz fark etmeden ilk sırada çalışan fonksiyonlarınız bunlar. Onun haricinde I N T P, I N F P, N T J ve N F J'ler de bu videoyla empati kurabilecektir. Doğru kelimeyi mi kullandım? Yani bu videoyu anlayabileceksiniz çünkü sizin de ikinci fonksiyonlarınız ve bu yüzden sizin de hayatınızı etkilediği için size de yakın gelebilir. O yüzden özellikle bu saydığım tipler dikkatle dinlesin. Tabii hepiniz dikkatle dinleyin ama işte bu tipler daha çok bağlantı kurabilecek anlattıklarımla. Hemen başlıyorum. Öncelikle Ne ve Ni fonksiyonları, dışa dönük önsezi ve içe dönük önsezi Jung'un teorisinde algılayıcı fonksiyonlar olarak geçer. Yargılayıcı fonksiyon değillerdir. Yani algılayıcı fonksiyon ne demek? Şöyle düşünebilirsiniz. Dünyayı nasıl algıladıkları. Ya bu fonksiyonlar tamamen bu tiplerin dünyadan bilgi toplama şekli, dünyada gördükleri olayları nasıl yorumluyorlar, nasıl bir hayata bakış açıları var. Bu bakış açıyı şekillendiren fonksiyonlar bu fonksiyonlar. Şimdi dışa dönük ön seziden başlıyorum. Çevrenizde <laughs> konuşurken konudan konuya atlayan, sürekli farklı projelere başlayıp genelde yarım bırakan ve sürekli Aklı fikirlerle dolu. Biri var mı? Biraz düşünün. Eğer varsa muhtemelen bu kişi dışa dönük önsezi kullanıyordur. Bir önceki videolarımda kısaca bahsetmiştim. Dışa dönük önsezi bu yüzden aslında tanınması çok kolay bir fonksiyon. Çünkü bu insanlar genelde çok heyecanlı, çok böyle fikir patlamaları yaşayan, beyin fırtınalarında bayağı işe yarayan, fikir fikir fikir, fikirden ibaret, küçük şeylerden bile ilham alabilen, dışarıda gördükleri her şeyi yaratıcı bir fikre dönüştürebilen insanlar. Mesela bu dediğim örnek olarak Esrarengiz Kasaba'yı bilenleriniz vardır. Oradaki Mabel E N F P. Bir tane sahnesi vardı. İşte bir mumya müzesine gidiyor. Oradan ilham alıp diyor ki ben de heykel yapacağım. O heykel yaparkenki sahnede nasıl yapacağını düşünürken çok dışa dönük önsezi kullanıyor. Onu size göstereyim.
De bak. Mumdan heykel için şunu yapacağım. Yarısı masal perisi, yarısı da at masal perisi olacak.
Hmm, bence daha hayatın içinden bir şey yapmalısın.
Mesela kocaman kolları olan bir krep.
Evet, anladım. Ya da ne bileyim başka bir şey. Mesela ailenden birini.
Çocuklar, pantolonumu gördünüz mü?
Ay, Esin perisi ne tuhaf yolların var.
Kardeşin neden duvarla konuşuyor?
Mabel bu arada tam bir N F P. Yani izlerseniz çoğu sahnesinde dışa dönük önsezinin etkisini görürsünüz. Burada demek istediğim ne kadar kolay ilham alabildikleri. Zaten genelde bu tipin anahtar kelimeleri şunlar. Heyecanlı, konuşkan, yeni şeyler denemeye çok hevesli, üretken, yaratıcı, sürekli farklı fikirler peşinde koşan. Ve bütün bu özelliklerinden dolayı dikkatleri dağılmaya çok müsait. Yani sanki böyle bir şey olsa da dikkatimi dağıtsa diye bekliyorlar. O yüzden dışa dönük önsezi kullananlar biraz şuna benziyor.
And, you know, it's hard for all of us to be, hey, Kelly Clarkson, I love you. Hi! How are you?
Yani genel olarak bir dışa dönük önsezi deyince aklımızda bir şeyler oluştuğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık detayları vermeye geçeceğim. Şimdi bu insanların en çok kullandığı kelimeler mi diyeyim, en çok <laughs> kullandıkları kalıplar. Şöyle diyorlar genelde. İşte aklıma bir fikir geldi. Şöyle mi yapsak? Böyle mi olsak? Şu nasıl olur? Gibi kelimeleri, kalıpları çok sık kullanıyorlar. Hatta mesela bir işe başlayacaklar diyelim. Hani o kadar çok akıllarına fikir geliyor ki hangisini yapacak, yapmaları gerektiğine karar veremiyorlar ve o işe başlamakta zorlanıyorlar. Zaten bu dışa dönük önseziyi ilk sırada kullanan tipler P tipleri. P tipleri genelde işte düzensiz, dağınık ve birazcık da tembel olarak görünüyorlar. Bu birazcık dışa dönük önseziyle bağlantılı. Tamam, çok fikir düşünüyorlar ama sadece düşünüyorlar. Onu bir hayata geçirme aşaması bir N F P için, N T P için, I N T P için, I N F P için çok zor. Bu yüzden bu tiplere genelde tembel derler. Aslında çok tembel değiller. Yani isterlerse yaparlar. Ama neleri yaparlar biliyor musunuz? Sadece onlara eğlenceli gelen şeyleri. Yani bir şeyi seviyorlarsa yaparlar. Yani böyle sıkıcı görevler ya da yapılması gereken şeyler ya da birisi bir şey istedi diye onu yapmak bu tipleri çok sıkıyor. Eğlence arkadaşlar. Yani neyden eğleniyorsa onu yapar. Bu bana Batman'den bir repliği hatırlatıyor.
Some men aren't looking for anything logical, like money. They can't be bought, bullied, reasoned, or negotiated with. Some men just want to watch the world burn.
Yani N'ler olarak bir şey yaparken bir amaç gütmüyoruz. Sadece onu yapmak eğlenceli gelmiş bize. O yüzden yapmışız. <laughs> Ve bu özelliklerinden dolayı N'lerin çalışmaları veya bir şey yapmaları tamamen fikir patlamalarına dayanıyor. Yani otururken birden aklına bir şey geliyor ve onu yapmaya koyuluyor gibi düşünün. Bu yüzden de çok planlı programlı değil N'ler. Hatta hiç değil. Plan program yapsalar bile ona uymakta bayağı zorlanıyorlar. Çünkü o plandaki şeyi yapması gerekirken diyelim ki o saatte ders çalışması gerekiyor. Aklına resim çizmek geldiyse ve resim çizmeyip o plana uymaya devam ederse içi sıkılır. Yani patlar sıkıntıdan. O yüzden biz plan program çok sevmeyiz. Joker'in de dediği gibi.
Your man. Your plan.
Do I really look like a guy with a plan?
Geçen gün internette bir video buldum. Dışa dönük önsezi kullanan bir adam. Bilmiyorum dışa dönük önsezi kullandığının farkında mı ama tamamen dışa dönük önseziden oluşuyor. Kafasının nasıl çalıştığını anlatıyor. Diyor ki bir seçim yapmaktan, bir karar vermekten korkuyorum. Çünkü o seçimi yaptığım an aklımda yedi tane daha alternatif beliriyor. İşte bu. Dışa dönük önsezi budur. Çok fazla ihtimal görmek ve o ihtimallerden dolayı harekete geçmekte zorlanmak. Başka bir örnek daha var dışa dönük önsezi kullananların kafasının nasıl çalıştığı ile ilgili. E, will I Am diye bir şarkıcı var, biliyorsunuzdur. Ona soruyorlar. Şarkı sözleri nasıl yazıyorsun? Kafan nasıl çalışıyor? O da diyor ki e, müzik bana gördüğüm şeyler arasında bağlantı kurmayı, eşleştirme yapmayı öğretti. Kadın diyor ki nasıl? Şimdi adam başlıyor anlatmaya. <laughs> Diyor ki mesela Japonya'daki insanlar teşekkür etmek için arigato diyorlar ve Brezilya'daki insanlar teşekkür etmek için obrigado diyorlar. Sonra zihnim bu iki kelime arasındaki bağlantıyı araştırmak istiyor. Çünkü fonetik olarak, ses olarak çok benziyorlar. Arigato ve obrigado. Sonra diyor ki aklıma Brezilya'ya ait bir dans türü olan sambayı Japonların da çok sevdiği geliyor. Sonra düşünüyorum acaba Japonca ve Portekizce birbirinden mi etkilendi? Ve acaba hangi kelime daha önce ortaya çıktı? Arigato mu yoksa obrigado mu diye. Bu şekilde uzatıyor bunu. Bu arada onu dinleyen kadının nasıl dinlediğini fark ettiniz mi? Bakışlarına bakın. <laughs> O kadın I N T P ve ikinci sırada dışa dönük önsezi kullanıyor olmasına rağmen adamın kurduğu bağlantıları takip etmekte zorlanıyor. Gerçekten de dışa dönük önsezi kullanan birini dinlemek zordur. Çünkü çok hızlı eşleştiriyorlar zihinlerinde bazı şeyleri ve yetişemiyorsunuz. Yine bu adam hani Will I Am yavaş anlatmış böyle tane tane durarak röportajda olduğu için ama dışa dönük önseziyi böyle doğal ortamında izlerseniz sürekli kendi lafını böler, konudan konuya atlar. Yetişemezsiniz böyle. Yani sanırım dışa dönük önsezi kullananların beyninin nasıl çalıştığı ile ilgili daha fazla bir şey söylememe gerek kalmadı. Bu adam çok güzel açıklamış. Ha, diğer söyleyeceğim şeyi de şimdi hatırladım. Ben N'lerde şunu fark ediyorum. N'ler çok yetenekli. Yani ama bu yeteneğin sebebi N olmaları değil. Bu yeteneğin sebebi o kadar çok yeni şeylere açıklar ki her şeyi denemek istiyorlar. Mesela diyor ki resim çizmeyi de deneyeyim, şarkı söylemeyi de deneyeyim, gitar çalmayı da deneyeyim, şiir yazmayı da deneyeyim. Hani sadece denemek istiyor ve onu denediğinde aslında fark etmeden kendini geliştiriyor ve bu onda bir yetenek haline geliyor.
Yani e, ne tanıdığınız varsa ya da şöyle söyleyeyim, çevrenizdeki bir insan aynı anda bir sürü şey yapıyorsa, birçok hobisi varsa ne kullanıyor olabilir. Bu sayede de aslında her şeyden biraz biraz bilmiş oluyor. Genel olarak dışa dönük ön sezi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Birazcık dağınık anlattım, kusura bakmayın. Çünkü ben de dışa dönük ön sezi kullandığım için ne kadar toparlı anlatmaya çalışsam da birazcık dikkatim dağılıyor. Neyse, şimdi dışa dönük ön seziyi bitirdiğimize göre hemen içe dönük ön seziye geçiyorum. İçe dönük ön sezi kullananlar neye benziyor? Neye benziyor deyince biraz komik oldu. Öncelikle şunu söylemeliyim ki içe dönük ön sezi tanımlanması en zor fonksiyonlardan bir tanesi. Hatta en zoru belki de. Bunu ben söylemiyorum. Bunu teorinin kurucusu olan Carl Jung söylüyor. Bir tane videosu var. Geçenlerde YouTube'da gördüm. Ee, onun tamamını çevirmek istiyorum inşallah. O videoda içe dönük ön sezinin gerçekten anlaşılması çok zor, hatta neredeyse imkansız bir fonksiyon olduğunu ve içe dönük ön seziye sahip olanların bile o fonksiyonu çok zor anladıklarını söylüyor ve haklı. O yüzden içe dönük ön seziyi anlatırken birazcık zorlanabilirim ama başaracağım. Başlıyorum. Şimdi içe dönük ön seziyi anlaması neden zor? Çünkü içe dönük ön sezi mistik bir fonksiyon. Yani içe dönük ön sezi biraz şey gibi, kahin. Sanırım kahin derdim. Yani böyle geleceği görebilmek gibi. Bunu nasıl anlatabilirim? Mesela şunu tecrübe ettiniz mi hiç bilmiyorum. Bir şey hakkında bir öngörüde bulunuyorsunuz. Yani kesin şöyle olacak ya da böyle olmayacak, eminim bundan gibi böyle içinize doğuyor. Aynen, içinize doğması. Ve gerçekten o şey öyle oluyor. Tam olarak sizin dediğiniz şey çıkıyor. Ve bunu nasıl yaptığınızı bilmiyorsunuz. Hani birisi sorsa nereden anladın? E, muhtemelen verecek bir cevabınız yok. Çünkü o şey sizin içinize doğuyor. Yani somut kanıtlarla, somut şeylerle desteklenebilecek bir öngörü değil. Zaten öngörü böyle bir şey değil. Birden içinize doğuyor ve öyle çıkıyor. İşte bu genel olarak içe dönük ön sezi kullananların çok tecrübe ettiği bir durum. Bu yüzden hani ne kullananlar için demiştim ya, işte yeni fikirler, şunu yapalım bunu yapalım. Ni kullananların en popüler repliği de sanırım şey, ben demiştim. Yani ben demiştim demeyi seviyorlar bayağı. Çünkü yani genelde bir şey olacak diyorlarsa oluyor. Böyle ben demiştim demeyi seven arkadaşınız varsa dedikleri çıkan böyle kahin gibi içe dönük ön sezi kullanıyor olabilir. Tabii tek özellikleri geleceği görmeleri değil. Dışa dönük ön sezi kullananlarla ilgili demiştim ki böyle fikirden fikire atlarlar. Çok severler işte yeni yeni fikirler falan. İçe dönük ön seziler de çok iyidir. Yani böyle yeni fikirler bulmakta, onları geliştirmekte ve çok yaratıcılardır. Tıpkı dışa dönük ön sezi kullananlar gibi. Ama arada bir fark var. Ne kullananlar böyle fikirden fikire atlarken ni kullananlar o fikirler arasından bir tanesini bulup ona yoğunlaşıyorlar. Yani bir tanesini seçip onun üzerine derinlemesine araştırma yapıyorlar diyebiliriz. Yani ni kullananlar derin anlamlar aradıkları için çevrelerindeki her şeyde o gördükleri ihtimallerden bir tanesine yoğunlaşıyorlar. Zaten o içlerinden gelen Bu ihtimal doğru. Yani bunun üzerine yoğunlaşmalıyım. O his onları yönlendirdiği için o içgüdü mü diyelim. O sayede bir tane ihtimal üzerine yoğunlaşıp onun anlamları üzerine çalışıyorlar. Yani neler gibi bir şeyden bir şey atlamıyorlar kısaca. E bu yüzden mesela N ve Ni'yi yan yana koyduğunuzda N'ler çok çocuk gibi. <laughs> Yani böyle çok hiperaktif, çok heyecanlı, mutlu görünürken Ni'ler daha sakin, daha böyle bilge, daha e, vakarlı. Evet, vakarlı sanırım doğru kelime. Dururlar. Yani şey, N ve Ni yan yana şöyle görünür.
Hi. Hi, hi me? Oh, um, hi. You look beautiful. Thank you. <laughs> You look beautifuler. I mean, not fuller. You don't look fuller, but more, more beautiful. <laughs> Thank you.
Bir de şey, N ve Ni arasındaki arkadaşlık biraz şöyle oluyor. Mesela eğer bir Ni'seniz muhtemelen N arkadaşlarınız sürekli fikir patlaması yaşayıp sizi böyle saçma bulduğunuz fikirlere bile ikna edebiliyorlar. Yani N'ler çok iyi ikna eder bu arada fikirlerinin mantıklı olduğuna insanları. Çünkü çok pozitiflerdir. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım. Siz dersiniz ki ama hani ya şöyle olursa, hani yapmasak sanki daha iyi olur. Ama onun mutlaka sizi ikna edecek bir argümanı vardır. Bu az önce gösterdiğim Frozen'daki Elsa I N F J ve Anna E N F P. Yani birisi N, birisi Ni kullanıyor. Bu az önce söylediğim ikna olayı onların kardan adam sahnesine benziyor birazcık.
Elsa. Psst. Elsa! Wake up, wake up, wake up!
Anna, go back to sleep.
I just can't. The sky's awake, so I'm awake. So we have to play.
Go play by yourself.
Uh. Do you want to build a snowman? Come on, come on, come on, come, come on!
Ve mesela dedim ya birçok fikir arasından bir tanesini seçip onun üzerine yoğunlaşıyorlar diye. Ben bir N kullanıcısı olarak bu kanalı açmadan önce kafamda bir sürü konsept vardı. İşte nasıl ilerleyeyim, nasıl, ne tarz videolar çekeyim, insanlar neleri sever. O kadar çok şey düşündüm ki işte bunları tartışmak için hep e, Ni kullanan arkadaşlarıma gitmiştim ve gerçekten kafamdaki düşünceleri toparlayabiliyorlar. Gerçekten bunda iyiler. Bana şey gibi geliyor. N'ler dağıtır, Ni'ler toparlar. Aralarında böyle bir fark var. Bir de Ni'lerde şöyle bir şey var. Bu da tecrübe ettikleri bir şey. Bir konuda bir sonuca varıyorlar ama o sonuca nasıl vardıklarını bilmiyorlar. Yani bir şey bilirsiniz ama nasıl bildiğinizi bilmezsiniz ya, bu Ni özelliği. Şimdi bununla ilgili vereceğim bir örnek var. I N T J bir arkadaşımla konuşuyorduk. I N T J'ler ilk sırada Ni kullanıyor. Ee, ne üzerine konuşuyorduk? Luna Parklar üzerine konuşuyorduk. Ve bana Luna Parkları sevmediğini söyledi. Ben de dedim ki aa sen de mi sevmiyorsun? Ben de sevmiyorum. O da dedi ki zaten daha önce konuştuk, hani sen sevmiyorsun Luna Park. Ben de dedim ki hayır, daha önce konuşmadık. İlk defa konuşuyoruz. O da dedi ki o zaman ben nereden biliyorum senin Luna Park sevmediğini? Yani ben de Dedim ki acaba konuştuk mu daha önce? Çünkü hiç hatırlamıyorum ama baktım bulamadım. Konuşmamışız yani. Ama o çok emin. Yani kendi kendine Luna Parkları sevmediğim sonucuna ulaşmış ama nereden ulaştığını o da bilmiyor. Ama o kadar emin ki benim ona söylediğimi düşünüyor. Hani tam anlatabildim mi bilmiyorum ama hani onu biliyor ama nasıl bildiğini açıklayamıyor. Bana da anlatamıyor. Ben de anlamadım. Hani nasıl yani konuşmadık diyorum. Hani bir şeyi bilmek ama nasıl bildiğini bilmemek çok ni. Yani içe dönük önsezi şeyi bu. Ve dedim ya, ni kullananlar bir şey hakkında hemen sonuca varabilirler. Hani birden içlerine doğabilir. Ya şimdi bununla ilgili bir örnek vermek çok zor. Çünkü bu bir insanın içinde olan bir şey. Ve yani içe dönük önsezi baskın kullananlar bunları pek anlatmaz insanlara. Zaten işte o Carl Jung videosunda bunu söylüyordu. Diyor ki iç dünyaları hakkında sezgileri vardır ve bunu anlamak zordur. Çünkü gördükleri şeyler sıra dışı şeylerdir ve aptal değilse onlardan başka insanlara bahsetmeyi sevmez. Çünkü gördüklerini söyleyerek kendi oyununu mahveder. Çünkü insanlar onu anlamaz. Yani bu ne demek? Çok mantıklı aslında. Yani bir şeyi biliyorsunuz ama nasıl bildiğinizi bilmiyorsunuz. Diğer insanlara çok anlatmak istemezsiniz çünkü sizi anlamayacaklarını biliyorsunuzdur. Carl Jung bundan bahsediyor. Ben şu an bunu niye anlattım hatırlamıyorum ama şey diyecek. Hani böyle bir fonksiyon olduğu için bundan somut örnek vermem çok zor. Ama şu anda aklıma bir tane örnek geldi. Death Note izleyen vardır mutlaka ama izlemeyenleri de göz önünde bulundurarak spoiler vermeden anlatacağım. Şimdi orada I N T J bir dedektif var. Birini arıyordu. Yani bir suçluyu arıyordu. Ararken böyle gözlerinden beyaz ışık çıktı. Döndü döndü kamera. Birden baktı ekrana. Aa dedi bu. O suçlu bu dedi. Şimdi bu sahne çok tartışmaya yol açtı. Çünkü insanlar forumlarda şöyle dediler. Hani bu ne ya, bu dedektife senarist yardım etti öyle buldu. Hani böyle şey mi olur? Hani bunu da böyle bulmazsın gibisinden bayağı yargıladılar. Ama M B T'yi bilenler bu sahneyi şöyle yorumladı. Hani bakın bu çocuk içe dönük önsezi kullanıyor. Hani içe dönük önsezi kullananlar böyle düşünür. Birden bakar bakar pat olur böyle. Buna aha moment deniyor. Yani aha olursunuz böyle. İşte bu sahne benim sanırım gördüğümde çok ni dediğim sahnelerden birisi. Hani bakıyor, birden <laughs> gözlerinden ışık çıkıyor ve pat buluyor. Bunu M B T'yi bilmeyen birisi hani yargılar ama M B T'yi bilenler bu şekilde yorumluyor. Bu evet içe dönük önsezi. Kısaca bunu anlatmak istedim. Bir de az önce şey demiştim. Carl Jung'un açıklaması. Hani düşüncelerini kendilerine tutarlar. Gördükleri şeyleri çok söylemeyi sevmezler. Yine de bence onları tanımak için birkaç yol var. Yani onlarla konuştuğunuzda şöyle şeyler fark ediyorsunuz. Çok gelecek odaklılar. Yani böyle gelecekle ilgili büyük bir hayalleri vardır genelde. Ona odaklanmışlardır. Mesela bunu neler için söyleyemeyiz. Neler daha çok sevdikleri şeyleri yaparken o amacı, hayattaki amaçlarını belirlemeye çalışırlar. Yani nasıl diyelim? Ya mesela o anda bir ne düşünün. Bütün sevdiği hobilerini gerçekleştiriyor. Ama böyle büyük bir hayali yok. Hani sadece sevdiği şeyleri yapmak istiyor. Ama niler genelde gelecekle ilgili büyük bir hayalleri vardır ve onun uğruna çalışırlar.
Yani N'ler kadar dağınık değillerdir. Demek istediğim şey bu. Ve hayal güçleri çok geniş Ni'lerin. Tıpkı N'ler gibi. Onlar da çok yetenekli. Ama onlar daha sessiz yetenek. <laughs> Ya şöyle biraz nasıl diyelim? N'ler daha gürültülü olduğu için Ni'ler bana şey gibi geliyor. Kendi odasında kitap okuyan, resim çizen, kendi kendine vakit geçiren <laughs> böyle birisi var. Elinde küre var. O küreye bakıp bir şeyler görüyor. Kendi halinde takılıyor böyle. Yani Ni deyince aklıma bu geliyor benim. Çok gerçekten çok mistik ve anlatması çok zor. Anlatabildim mi bilmiyorum <laughs> ama Ni'ler böyle. Bir de onları tanımanın bir yolu da şöyle bir şey. E, Ni'ler bir şeyleri çözmeyi çok seviyor. Yani mesela özellikle I N F J'ler. Yani bir şey anlatırsanız onu böyle çok dikkatle dinliyorlar ve genelde o anlattıklarınızın kafalarında bir haritasını çıkarıyorlar. Size soru soruyorlar bir terapist gibi. Ve sonra diyorlar ki senin sorunun bu değil. Senin sorunun başka bir şey. Sizin ufkunuzu açıyor. Konuştuğunuzda böyle sanki sizi başka dünyalara götürüyor gibi hissedersiniz Ni'lerle konuşurken. Ve varsayımsal şeyler de sorarlar. İşte şöyle oldu ne yaparsın? Şu duruma düşsen nasıl hissedersin kendini gibi böyle varsayımsal ihtimalleri çok seviyorlar. Tıpkı N'ler gibi. Ama dediğim gibi o ihtimaller Ni'leri dağıtmıyor. Ni'ler o ihtimalleri toparlamakta çok iyiler. Ni'ler hakkında sanırım başka söyleyeceğim bir şey yok. Kısaca böyleydi. N ve Ni. İki tane algısal fonksiyon. N F P, N T P. Üf, saymaya çok üşendim. <laughs> Videonun başında saymıştım zaten. Bu bahsettiğim tipler bu fonksiyonları iyi anlayacaktır. O zaman sizde hangisi var? Ya da mesela şey yazabilirsiniz yorumlara. Bu fonksiyonlarla ilgili bir tecrübeniz var mı? Özellikle Ni'ler. Hani çünkü ben Ni olmadığım için tam anlayamıyorum. Nasıl bir şey oluyor böyle? Nasıl bir şey yaşayıp da hani nasıl kullanıyorsunuz? Gerçek onların anlaması bile zor ama eğer anlayanlar varsa, bu fonksiyonu tecrübe ettiğini hissedenler varsa yorumlara yazın. Ben Ni'yi şöyle kullandım ya da işte N'yi şöyle kullandım. Dinlemeyi çok isteriz. Umarım anlaşılır olmuştur. Ay çok uzun oldu bu video. Umarım kestiğimde kısalır. <laughs> Birazcık başınızı ağrıttım bugün. Ne ve Ni böyleydi. Bir dahaki videoda ne anlatacağımı bilmiyorum. <laughs> Bakalım ne anlatacağım, ben de çok meraklıyım. Ama bu, bu şekilde fonksiyonlara devam edeceğiz. Kafanıza takılan, anlatamadığım bir şey varsa ve bir fikriniz varsa, ne varsa halimi hatırımı da sorabilirsiniz. Her türlü yoruma açığım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.